Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte alkinlere devam edeceğiz. Alkinlerin kimyasal tepkimelerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Burada kullandığımız P D F açıklama kısmında diğer P D F'ler gibi onu da oradan indirip kullanabilirsiniz. Yine önceki ve sonraki videolara da yine açıklamadan ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olun, videoları beğenin, destek için de yorum yazın diyelim ve hemen başlayalım. Biz daha önce ne görmüştük hatırlıyorsanız? Alkanların ve alkenlerin yandığını görmüştük arkadaşlar. Yanma tepkimesi veriyorlar. Burada hatta yandıkları zaman ne oluştuğunu söylemiştik. İçerisinde hidrokarbonların biliyorsunuz karbon var ve hidrojen var. E, karbon yandığı zaman karbondioksite, hidrojen yandığı zaman da neye dönüşüyor? Suya dönüşüyor. Dolayısıyla alkinlerin de aynı şekilde yandıkları zaman ne oluşturması gerekir? Karbondioksit ve su oluşturması gerekir. Öncekilerde neydi? Alkanların genel formülleri C N H iki N artı iki olduğu için bu denklem denkleştiği zaman oksijenin katsayısı üç N eksi bir bölü iki ki bunu ezberlemenize gerek yok zaten, değil mi? üç N artı bir bölü iki çıkıyordu. Alkenlerde üç N bölü iki çıkıyordu. Bunda ise üç N eksi bir bölü iki çıkıyor ama dediğim gibi bunu zaten ezberlemenize gerek yok. Yani gelişine göre şimdi sorularımızda zaten örneklerimizde göreceksiniz. Bunları çok rahatlıkla çözebileceksiniz. Hemen örnek yetmiş dokuza bakalım. Ne diyor? beş virgül iki gram asetilen gazı yakıldığında oluşan karbondioksit gazı normal şartlarda kaç litre hacim kaplar demiş. Hemen asetilen gazının bana mol sayısı lazım. Mol sayısını ben nasıl buluyordum? N eşittir M bölü M A formülüyle buluyorum. E o zaman bana M A'sı lazım. Kütlesini vermiş beş virgül iki ama M A'sı yok. M A'sını şuraya yazalım isterseniz. C iki H iki. iki tane karbon ne yapar? yirmi dört. iki tane hidrojen iki. Toplam kaç yapar? yirmi altı yapar. Dolayısıyla beş virgül iki bölü yirmi altı. O da dikkat edin tam onda birinin iki katı, yani sıfır virgül iki mol yapar. Benim elimde sıfır virgül iki mol asetilen varmış. Bunu yakalım. Ben şurada yanma tepkimesi var. Hazırını kullanalım isterseniz. Ki karbondioksit diyor ya bana burada. Ne kadar karbondioksit oluştuğunu soruyor. Dolayısıyla bütün denklemi denkleştirmeye de gerek yok aslında. C iki H ikide iki tane karbon olduğu için karbondioksitin katsayısı da iki. Denklemde altına yazalım sıfır virgül iki mol olduğunu. Katsayısı bir iken sıfır virgül iki mol ise katsayısı iki iken ne kadardır? sıfır virgül dört moldür. sıfır virgül dört mol sormuyor da bana ne kadar hacim kaplar diye soruyor. Hacim sorularında biz ne yapıyorduk arkadaşlar? V bölü yirmi iki virgül dört formülünü kullanıyoruz. sıfır virgül dört eşittir V bölü yirmi iki virgül dört. V eşittir sıfır virgül dört çarpı yirmi iki virgül dört. yedi kere, özür dilerim, dört kere yirmi iki virgül dört neydi? seksen dokuz virgül altı idi. Yani o zaman buradaki hacim sekiz virgül doksan altı litre çıkar. Cevabımız E seçeneği. Eğer bu hesaplamalarla ilgili eksikleriniz varsa bu T Y T videolarında, aşağıda açıklamadaki arkadaşlar T Y T videolarında bunlarla ilgili hem ayrıntılı konu anlatımları hem de soru videoları çekmiştik. Onlara mutlaka bir bakın derim.
Diğer sorumuz asetilen ve etilenden oluşan bir karışım yakıldığında normal şartlarda altı virgül yetmiş iki litre karbondioksit oluşmuş. Ben hemen şu altı virgül yetmiş ikiyi bulayım yine. N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört, yani altı virgül yetmiş iki bölü yirmi iki virgül dört. O da ne yapar? Bakın yirmi iki virgül dördün üç katı altmış yedi virgül iki. Demek ki sıfır virgül üç mol yapıyormuş. Neydi bu? Oluşan karbondioksit. Asetilen ve etilen gazlarından oluşan bir karışımmış bu. Lütfen şuraya yazalım bir formüllerini. C iki H iki asetilen, C iki H dört arkadaşlar neydi? Etilen. Bunlar yakıldığı zaman oluşan karbondioksit diyor bakın. Aslında gene diğerleri bizi çok ilgilendirmiyor burada. Bizi ne ilgilendiriyor burada arkadaşlar? Karbondioksitler ilgilendiriyor. Şimdi bu A molse, bu B molse bile, şöyle molde yazalım yanlarına. Karbon iki tane olduğu için buradaki karbondioksitin katsayısı iki. Karbon iki tane olduğu için buradaki karbondioksitin katsayısı iki. Bu A molse bu iki A mol. Bu B molse bu da arkadaşlar nedir? iki B moldür diyoruz. Toplam ne olur? iki A artı iki B mol olur diyoruz. O zaman bakın iki A artı iki B neye eşittir? sıfır virgül üçe eşittir. O zaman A artı B neye eşittir? sıfır virgül üçün yarısına, yani sıfır virgül on beş mole eşittir diyoruz. Bizim elimizdeki maddelerin toplamı sıfır virgül on beşmiş. Bana onu mu soruyor zaten? Evet, aynen, zaten başlangıçtaki ikisinin A artı B'nin toplamını soruyormuş. Ve asetilenin arkadaşlar katılma tepkimesi. Biz daha önce alkenlerde görmüştük katılma tepkimesini. Şimdi katılma tepkimesi neydi? Eğer bir pi bağı varsa molekülün yapısında pi bağına sahip olan karbonlar değil mi arkadaşlar? Şöyle bakın. Ne yapıyorlardı? Birer tane grup kabul ediyorlardı veya bu karbonlara birer tane grup katılıyordu. Mesela ben buraya hidrojen katarsam bir tanesine hidrojen, diğerine de hidrojen giriyordu. Veya H C L katarsam yine arkadaşlar birisine hidrojen, diğerine klor giriyordu. Dahil oluyordu şeklinde bunları anlatmıştık zaten size. Orada şöyle bir şey söylemiştik. Demiştik ki bir tane pi bağı varsa mesela hidrojen katılması ya bu mevzu. O zaman buraya bir tane hidrojen katılır demiştik. Ama eğer yapısında iki tane pi bağı varsa o zaman da arkadaşlar iki tane hidrojen katılır şeklinde bunu ifade etmemiz gerekiyor. Bakın lütfen buraya. Asetilenin yapısında iki tane pi bağı olduğu için ne olur buraya? İki tane H iki molekülü katılır. Ve zaten biz buna ne diyoruz? Aynı zamanda doyurma işlemi de diyoruz. Hani neden doymamış olduğunu nasıl açıklamıştık en başta? Bunlar hidrojene doymamıştır dedik. Ve bu işlem neticesinde arkadaşlar hidrojene de doyurulmuş oluyorlar. Hemen bakalım bununla ilgili.
Doymamış açık zincirli bir hidrokarbon sıfır virgül iki mol yakıldığında sıfır virgül dört mol karbondioksit oluşuyormuş. Şimdi bakın arkadaşlar, sıfır virgül iki mol yakıldığında sıfır virgül dört mol karbondioksit oluşması nasıl olabilir? Şimdi biz C nokta nokta H nokta nokta diyoruz. Oksijenle yaktığımız zaman arkadaşlar bakın karbondioksit ve su oluşuyor demiştik zaten. Eğer bundan sıfır virgül iki mol yakılıyorsa ve bundan sıfır virgül dört mol oluşuyorsa bunun katsayısı bir ise bunun katsayısı iki olmaz mı? O zaman buradaki arkadaşlar karbon kaç tanedir? iki tanedir. Yani bu bileşiğin yapısında iki tane karbon vardır. Bunu anlamış oldum. Bir de ne diyor? Aynı hidrokarbonun sıfır virgül iki molü ile sıfır virgül dört mol hidrojen tepkimeye giriyor ise formülü nedir? Bakın bileşiğin sıfır virgül iki molü ile sıfır virgül dört mol hidrojen tepkimeye giriyorsa ben şunu anlıyorum. Demek ki bu bileşiğin yapısında arkadaşlar iki tane pi bağı varmış. Eğer bir tane pi bağı olsaydı sıfır virgül iki molü ile sıfır virgül iki mol hidrojen tepkimeye girerdi. Ama iki katı kadar hidrojen tepkimeye girdiğine göre demek ki diyorum ben bunun yapısında iki tane pi bağı varmış. Şimdi karbon sayısı iki, hidrojen sayısı kaç bilmiyorum. Ama hatırlıyorsanız ne demiştik daha önce biz kapalı formül bulmalarda diyorduk ki biz normalde bir bileşik açık ve doymuş ise C N, C N H iki N artı iki olur diyorduk değil mi arkadaşlar? Bakın doymuşsa açık zincirli ve doymuşsa arkadaşlar C N H iki N artı iki diyorduk. E her bir pi bağı demek ki iki tane hidrojenin eksilmesiyle oluşur demiştik. Burada iki tane pi bağı olduğu için toplam dört tane hidrojen azalmış olacak. Yani normalde bu bileşik eğer açık ve doymuş olsa C iki H altı olacak. Ama dört tane hidrojen gittiği için arkadaşlar ne olacak bileşiğimizin formülü? C iki H iki olacak. Değil mi? Karışık mı oldu? Şöyle toparlayacak olursak bakın şimdi tekrar toparlayalım. Bir hidrokarbon açık ve doymuş ise bakın şuraya da açık yazalım. Açık ve doymuş ise C N H iki N artı iki. Eğer doymamışsa pi bağına sahipse her bir pi bağı için iki tane hidrojen yapısından eksilecek diyoruz biz. Ve bunun yapısında da iki tane pi bağı olduğu için toplam dört tane hidrojen eksilmesi gerekiyor. Açık ve doymuş olsa iki karbon olduğu için C iki H altı formülüne sahip olacaktı. Şimdi ise arkadaşlar diyoruz ki biz C iki H iki kapalı formülüne sahip olur diyoruz. Cevabımız A seçeneği. seksen ikinci soruda on üç gram asetilen gazının hidrojenle tepkimesinden etan gazı elde ediliyormuş. Hemen tepkimemizi bir yazalım. C iki H ikiye hidrojen katıyorlarmış ve C iki H altı etan elde ediliyormuş. Bir kere tepkimeyi denkleştirelim arkadaşlar. Bakın iki tane hidrojen var. Ürünlerde altı tane hidrojen var. Demek ki dört tane hidrojen atomunun girmesi iki tane H ikinin girmesiyle mümkün olabilir. Şu an denklem denk.
on üç gram asetilen diyor. Az önce biz bulmuştuk ama tekrar bulalım. C iki H iki kaç? yirmi dört, yirmi altı değil mi? bir molü yirmi altı gram. on üç gram o zaman hemen N eşittir. Şöyle M bölü M A diyeceğim. N eşittir on üç bölü yirmi altı yani bir bölü iki yani sıfır virgül beş moldür diyoruz. Buradaki asetilen sıfır virgül beş molmuş. Diyor ki tepkimede harcanan hidrojen gazı kaç gramdır diyor. Arkadaşlar katsayısı bir, sıfır virgül beş mol harcanıyorsa katsayısı iki olandan ne kadar harcanır? bir mol harcanır. bir mol hidrojen gazı kaç gramdır dersek de tabii ki iki gramdır. Değil mi? Hidrojenin bir molü bir gram, H iki olduğu için arkadaşlar iki gram olmuş oluyor. seksen üçüncü soru bakın ne diyor? Etilen ve asetilen gazlarının eşit molleri alınarak oluşturulan karışım hidrojen gazı ile doyurulduğunda otuz gram etan elde ediliyormuş. Bakın etilen hemen yazalım istersen şöyle C iki H dört ve asetilen yani C iki H iki. Bunları diyor hidrojenle doyurduğumuz zaman diyor şöyle bakın C iki H altı C iki H altı oluşuyormuş. Dikkat edin C iki H dört H altı olması için bir tane H iki girmesi gerekiyor. C iki H iki ise arkadaşlar bakın H altı olması için iki tane H iki girmesi gerekiyor. Şimdi bunların eşit molleri diyor ya bakın etilen ve asetilen gazların eşit molleri. Yani bundan X mol varsa bundan da X mol varmış. Burada harcanan hidrojen X mol ise burada harcanan arkadaşlar iki X mol. Burada oluşan etan X mol ise burada oluşan da X mol. Ben bunları nasıl yazdım? E, katsayılarıyla orantılı olarak yazdım. Katsayısı bir olandan X mol varsa katsayısı iki olandan iki X mol girmesi lazım değil mi? Şimdi toplamda lütfen bakın buradaki etan iki X mol, hidrojen üç X mol, harcanan C iki H dört ve C iki H iki'de arkadaşlar iki X molmüş. Şunlar eksi, şu ne oldu arkadaşlar? Artı olmuş oldu. Şimdi bana ne diyor? otuz gram etan elde ediliyor diyor. Bakın buradaki etan yani iki X mol otuz grama eşitmiş. Hemen etanın mol kütlesini biz şuraya yazalım. C iki H altı. on iki kere iki yirmi dört. altı daha kaç yapar? otuz yapar. Yani o zaman zaten otuz gram etan elde edildiğine göre bu ne kadarmış arkadaşlar? Bu bir molmüş. iki x bir mol ise x kaç oluyor? sıfır virgül beş mol oluyor. Şimdi bana neyi soruyor bakalım arkadaşlar. Toplam kaç mol hidrojen gazı kullanılmıştır diyor. üç x kullanılmış. X sıfır virgül beş ise üç x ne kadar yapar? bir virgül beş mol yapar diyoruz. Cevabımız E seçeneği.
Ve halojen katılması mevzusu. Hidrojen katılmasında olduğu gibi bakın arkadaşlar daha önceden biz ne yapıyorduk hatırlıyorsanız demiştik ki yine eğer bir tane pi bağı varsa bir tane C L iki katabiliriz demiştik. Bunda iki tane pi bağı olduğu için iki tane C L iki katacağız. Aslında mantığımız aynı. Bakın buradaki şöyle büyük yazayım ben şunları şöyle. Bir bağ kırılacak pi bağı, buraya buraya birer tane halojen girecek. Bir bağ daha kırılacak. Yine buraya buraya birer tane halojen girecek. Toplamda dört tane halojen girmesi için iki tane mesela burada ne olmuş? B R iki tepkimeye girmiş. Değil mi? Aslında mevzu bu gayet basit. Sıradan. Bununla alakalı sorularımızı zaten göreceksiniz arkadaşlar ne kadar kolay olduğunu. Şimdi H C L, H B R gibi hidrojenli halojen bileşiklerinin katılması. Arkadaşlar bu mevzu, bu mevzu bir tık zor. Neden zor biliyor musunuz? Çünkü burada Markovnikov var. Zor derken çok kolay da hani öncekiler gibi değil. Öncekinde pi bağını kırıyorsun, çatır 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 her tarafına değil mi? O molekülleri, atomları daha doğrusu yerleştiriyorsun. Burada öyle değil. Burada Markovnikov'a göre olması gerekiyor ve sıralı olması gerekiyor. Şimdi H C L, H B R gibi bir tane hidrojen, bir tane klor atomu girecek ya bu moleküle. O zaman ne olması gerekiyor arkadaşlar? İlkinde bakın mesela asetilene ilk kattığınızda sıkıntı yok. Neden? Bu bağ kırıldığında bir tarafına H, bir tarafına C L girecek. Dolayısıyla burada hiçbir şey fark etmiyor. Neden? İkisindeki hidrojen sayıları eşit. Bakın burada gördüğünüz gibi ne oluşmuş oldu burada? Vinil bromür veya brom etilen değil mi? Oluşmuş oldu. Şimdi bundan sonraki sıkıntı. Şimdi ben buna tekrar H B R kattığım zaman, şurada var gerçi. Tekrar H B R kattığım zaman hidrojen bakın bu karbona mı katılır yoksa diğer karbona mı katılır? Bu bizim bir numaralı karbonumuz. Bu da bizim iki numaralı karbonumuz. Buna dikkat edin. Bunlardan hangisinde hidrojen daha fazlaysa malumunuz hidrojen oraya katılır. Neden demiştik? Bu alkenlerde katılmayı anlatırken biz demiştik ki hidrojen sosyal bir atomdur. Kendi arkadaşlarının çok olduğu yere gitmek ister. Yani o zaman hidrojen, hidrojenin çok olan yere iki numaralı karbona katılmak ister. O zaman brom diğer taraf arkadaşlar tekrar katılır. Ve gördüğünüz gibi oluşan bileşik burada gördüğünüz gibi bir bir dibrom etan bileşiğidir. Onu da yazalım hatta bir bir dibrom etan bileşiğidir. İlkinde öyle bir şey olmadı çünkü karbonlar eşit sayıda hidrojen içeriyordu. Ama ilk molekül katıldıktan sonra artık karbonlar eşit sayıda hidrojen içermediği için ikinci H B R Markovnikov kuralına göre hidrojen hidrojeni çok olan atoma katılır şeklinde bunu ifade ediyoruz.
Ve su katılması. Arkadaşlar su katılması tabii ki tamamen farklı. Nasıl farklı? Normalde biz hani alkenlerde su katılırken ne yapıyorduk? H O H şeklinde biz bunu değerlendiriyorduk. Efendim bir yere hidrojen girerse diğerine de O H girer diye arkadaşlar bunu söylüyorduk. Buradaki durum şöyle. Su kattığınız zaman arkadaşlar su kattığınız zaman bakın asetilene su kattığınız zaman enol adı verilen bakın bu kararsız kararsız bir ara ürün meydana geliyor. Ve bu enol tekrar kendi kendine düzenlenerek asetaldehit dediğimiz iki karbonlu aldehit bileşiğine dönüşüyor. Bakın burası çok önemli. Burası arkadaşlar çok önemli. Çünkü bu dediğim gibi H iki O her ne kadar adı alken katılmalarında olduğu gibi hani H iki O katılması, aynı diğer H iki katılması, efendim halojen katılması falan gibi ifade edilse de aslında burada olan olay bambaşka bir olay. Burada arkadaşlar başka bambaşka bir molekül meydana gelmiş oluyor. Dolayısıyla biz ne diyoruz? İki karbonlu bir alkine su kattığımız vakit civa sülfat ve sülfürik asit katalizörlüğünde yapılıyor bu iş. Bunun neticesinde sonuç itibariyle asetaldehit yani iki karbonlu bir aldehit bileşiği oluşur diyoruz. Hemen bakalım seksen dördüncü örneğimiz. sıfır virgül bir molü yandığında sıfır virgül iki mol karbondioksit oluşuyormuş. Bu bileşik. Şimdi sıfır virgül bir molünden sıfır virgül iki mol karbondioksit oluşuyorsa iki tane karbon içeriyor değil mi? Su ile tepkimesinden asetaldehit oluşuyor. Ha, su ile tepkimesinden asetaldehit oluştuğuna göre zaten bu nedir arkadaşlar? Bu bir asetilen bileşiğidir. Cevabımız C iki H iki etin. Ve asetilenin yer değiştirme tepkimeleri arkadaşlar. Asetilenin yer değiştirme tepkimesinde de bakın mevzu şu. Burada asetileni görüyorsunuz. Üçlü bağdaki karbonların sahip olduğu bu hidrojenler arkadaşlar zayıf. Üçlü bağdan dolayı zayıf bunlar. Ve bunlar metallerin katyonlarıyla kolaylıkla yer değiştirebiliyorlar. Yani gümüş buraya gelip hidrojeni oradan ittirip arkadaşlar onun yerine geçebiliyor. Burada iki tane zayıf hidrojen olduğu için iki tane gümüş atomu bu hidrojenlerle yer değiştirerek gördüğünüz gibi beyaz bir çökelek meydana getiriyor. Bunun olabilmesi için bakın bu yer değiştirme tepkimesinin olabilmesi için dediğim gibi üçlü bağdaki karbona bağlı hidrojenler olması gerekiyor. Mesela bakın dikkat edin şuna. Bu da bir alkin. Bakın bu da bir alkin. Ama üçlü bağdaki karbonlarda hidrojen var mı? Yok. O zaman bakın bu bileşik arkadaşlar bu tepkimeyi vermiyor diye söylüyoruz. Uç kısmında şöyle bakın uç kısmında hidrojen içeren bileşiklere biz şöyle uç alkin diyoruz. İç kısmında yani uçtaki karbonda değil daha iç kısımlarda olanları da biz iç Alkin diyoruz. Dolayısıyla burada gördüğünüz gibi arkadaşlar burada hidrojen zayıf olduğu için gümüş gibi iyonlarla yer değiştirme tepkimesi verebilir. Ama içte olduğu zaman bu üçlü bağdaki karbonlarda böyle bir hidrojen olmadığı için böyle bir yer değiştirme tepkimesi de olamaz diyoruz. Hemen bakın, eşit mollerde asetilen ve etan gazlarından oluşan karışım Tollens çözeltisinden geçiriyor. Ha, şunu söylemeyi unutmayalım arkadaşlar. Gümüş nitrat ve amonyaktan oluşan bu çözeltiye biz Tollens diyoruz. Tollens. Tollens dediğim gibi uç alkinlerle yer değiştirme tepkimesi veriyor. Asetilen varmış C iki H iki, bir de etan varmış C iki H altı. Tollens'ten geçirildiği zaman artı şöyle Tollens diyelim, uzun uzun yazmayalım arkadaşlar. Tollens diyelim. Ne bekliyoruz biz? C iki H ikinin şöyle C iki H ikideki şu açık şeklini yazalım şöyle C. Yukarıda da var gerçi ama olsun. Şu zayıf olan hidrojenlerin gümüşle yer değiştirmesini bekliyoruz. A G C C A G oluşmasını bekliyoruz. Burada ne bekliyoruz? Hiçbir şey. Bu tepkim olmayacak çünkü. Değil mi? Bu bir çökelek. Gümüş ve karbon atomlarından oluşan bir çökelek. on iki gram çökelek oluşuyorsa bakın burası arkadaşlar neymiş? on iki grammış. Başlangıçtaki karışım normal şartlarda kaç litre hacim kaplar? Şimdi bakın bunun ben mol sayısını bulursam C iki H ikinin mol sayısını, eşit oldukları için de C iki H altının mol sayısını bulabilirim. Hemen A G şu ne arkadaşlar? A G, A G, C, C değil mi? Şunun mol kütlesini bulalım. M A'sı diyelim eşittir. A G, A G yüz sekiz, yüz sekiz, iki yüz on altı, on iki, on iki, yirmi dört, iki yüz on altı, yirmi dört daha kaç yapar? iki yüz kırk gram yapar. Bakın bunun mol kütlesi iki yüz kırk. Ne kadarmış kütlesi? on iki grammış. N eşittir M bölü M A. N eşittir on iki bölü iki yüz kırk. on iki ile yirmi dördü sadeleştirirsem aşağıda ne kalır? iki kalır. bir bölü yirmi yani sıfır virgül sıfır beş mol olmuş oluyor. Peki buradaki bileşik dediğim gibi sıfır virgül sıfır beş mol ise arkadaşlar şöyle diyelim. O zaman bu da sıfır virgül sıfır beş mol. Bu da aynı şekilde sıfır virgül sıfır beş moldür. Toplam lazım bana. sıfır virgül sıfır beş sıfır virgül sıfır beş daha kaç yapar? sıfır virgül bir mol yapar. Peki sıfır virgül bir mol ne kadar hacim kaplar? bir molü yirmi iki virgül dört litre ise sıfır virgül bir molü de iki virgül yirmi dört litre kaplar diyoruz. Yine buna çok benzeyen başka bir tepkime de arkadaşlar Fehling çözeltisiyle olan tepkimesi. Fehling'de ise hani az önce ne vardı? Gümüş nitrat ve amonyak diye arkadaşlar. Bu da bakır bir klorür ve amonyak. Bu sefer de buradaki zayıf hidrojenlerin yerine Yanlış çizdim. Karbon değil de şu. Zayıf olan hidrojen bu. Bunların yerine arkadaşlar bakır girer ve gördüğünüz gibi böyle kırmızı bir çökelek meydana gelir. Aslında mantık aynı. Yine hatırlayalım. Şöyle, eğer bu üçlü bağ içteyse, bu bir iç alkinse bu tepkimeyi vermez. Sadece kim verir bunu? Uç alkinler verir diyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi hem bromlu suyun rengini giderir hem de Tollens çözeltisiyle çökelek oluşturur? Şimdi bromlu suyun rengini gidermek ne demek? Pi bağı içeriyor demek. Pi bağı varsa bromla tepkimeye girdiği için bromlu suyun rengini gideriyor demiştik. Burada bakın arkadaşlar, propen bromlu suyun rengini giderir. Penten pi bağı var, giderir. Etinde iki tane pi bağı var, giderir. Bütünde iki tane pi bağı var, giderir. Siklobütan arkadaşlar bromlu suyun rengini gidermez. Pi bağı yok ki. Peki hem de Tollens'e tepkime verir diyor. Arkadaşlar propen Tollens'e tepkime vermez. Tollens'e tepkime vermesi için uç alkin olması gerekiyor. İki penten de vermez uç alkin. İki bütin verir mi? Bakın iki bütin ne? Bak şurada üçlü bağ görüyor musunuz? Arkadaşlar iki bütin bu. Bu verir mi? Tollens'e tepkime iç alkin olduğu için arkadaşlar vermez. Ama kim verir? Etin verir. Neden? Tekrar söyleyelim. Etinde iki tane uç hidrojen vardır bundan dolayı. Ve örnek seksen yedi. Şöyle biraz daha alalım. Diğer soruda girsin kadraja. Evet. Asetilenle gümüş nitratın tepkimesi, yani bu Tollens arkadaşlar. Gümüş nitrat ve amonyak biliyorsunuz Tollens. Çökelek meydana getirmiş. Diyor ki bir miktar asetilen denklemdeki gibi Tollens çözeltisiyle tepkimeye girdiğinde yirmi dört gram çökelek oluşuyormuş. Biz az önce hesaplamıştık aslında bunun M A'sını. Neydi bunun M A'sı? yüz sekiz, yüz sekiz, iki yüz on altı, on iki, on iki, yirmi dört. Toplam kaç yapıyordu? iki yüz kırk yapıyordu M A'sı. Gram bölü mol. Hemen yirmi dört gramın kaç mol olduğunu hesaplayalım. N eşittir yirmi dört bölü iki yüz kırktan kaç yapar? sıfır virgül bir mol yapar. sıfır virgül bir molmuş arkadaşlar bu. Ve bu da aynı şekilde nedir? sıfır virgül bir moldür diyoruz. Diyor ki bunu doyurmak için ne kadar hidrojen gazı gerekir? Ha, şunu doyuracağım. Nasıl doyuracağım? Doyurma tepkimesi. Bakın bunda iki tane pi bağı olduğu için iki tane hidrojenle tepkimeye girecek. Ve ne oluşacak? C iki H altı oluşacak. Buradaki kaç molmüştü? sıfır virgül bir mol, bunu buldum. E o zaman hidrojen ne kadar olacak? sıfır virgül iki mol olacak. Bana mol sayısını değil de hacmini soruyor arkadaşlar bunun. sıfır virgül iki çarpı yirmi iki virgül dört ne yapar? dört virgül kırk sekiz litre yapar. Cevap C seçeneği.
Ve seksen sekiz. Asetilen ve etilen bileşiği ile ilgili. Bakın asetilen ve etilen. Burası asetilen neydi arkadaşlar? Şöyle yazalım formülü. C iki H iki alkinlerin en küçüğü. Etilen de C iki H dört alkenlerin en küçüğü. Hidrojenle tepkime verme arkadaşlar. Her ikisi için de ortaktır diye sormuş. Evet, ortak. İkisinde de pi bağı var. İkisi de bu tepkimeyi verir. Fehling çözeltisiyle çökelek oluşturmayı hayır. Bunu asetilen yapar ama etilen yapmaz. Bromlu suyun rengini gidermeyi de ikisi de yapar. Neden arkadaşlar? Aynı hidrojen gazıyla tepkime vermede olduğu gibi ikisinin de pi bağı olduğu için ikisi de bromlu suyla da tepkime verip onun rengini giderir. İşte asetileni şöyle hızlıca bir arkadaşlar tanıyalım. Buradaki en önemli bileşik çünkü bu. Asetilen malumunuz alkinlerin en küçüğü. Kolayca alev alabilen, renksiz, kokusuz arkadaşlar ve yandığı zaman çok yüksek bir ısı açığa çıkartıyor. Bundan dolayı bakın sanayide bu kesme işlemlerinde hani böyle filmlerde görüyorsunuz ya böyle para kasasını böyle hani bir kaynakla kesiyorlar. İşte arkadaşlar oradaki kaynakta kullanılan gaz asetilen gazı. Çok yüksek bir enerji verdiği için metalleri de çok rahatlıkla eriterek kesmekte kullanılıyor. Yine asetilene bir tane H C L kattığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi vinil klorür oluşuyor. E, vinil klorür de polivinil klorürün monomeri olduğu için birçok alanda arkadaşlar kullanılıyor. Yani kısacası bu polivinil klorün elde edilmesinde de yine neden faydalanılıyor arkadaşlar? Asetilenden faydalanılıyor. Peki asetilen nasıl elde ediliyor? Bakın kireç taşı ısıtıldığı zaman kalsiyum oksit ve karbondioksit oluşuyor. Bunu zaten daha önce görmüştünüz. Eğer siz bu sönmemiş kirecin içerisine kok kömürü gönderirseniz arkadaşlar karpit meydana geliyor. Ve karpitle de suyu karıştırırsanız asetilen meydana gelmiş oluyor. Dikkat edin arkadaşlar. Buradaki karpitteki karbon sayısı ile asetilendeki karbon sayısı eşit olduğu için bundan bir mol giderse bundan da ne kadar oluşur? bir mol oluşur. Bu stokiyometrik oranla ilgili sorular bazen karşınıza çıkabiliyor. Yine çok yüksek sıcaklıkta arkadaşlar kömür hidrojen gazıyla tepkimeye sokulduğunda C iki H iki yani asetilen gazı elde edilebiliyor. on altı gram karpit ile yeterince suyun tepkimesinden kaç litre hacim kaplayan asetilen elde edilir? Az önce dedim ya ben size bakın. C C iki arkadaşlar bundan C iki H iki bak diğerleri önemli değil. Karbon sayıları eşit ya. Buraya baksanız yetiyor zaten. on altı gram karpit diyor. Şimdi C C iki bu kırk bu yirmi dört toplam kaç? altmış dört. on altı gram karpit on altı bölü altmış dörtten bir bölü dört o da eşittir sıfır virgül yirmi beş mol.
E buradaki karpit o zaman sıfır virgül yirmi beş mol ise buradaki asetilen de nedir? Gene aynı şekilde sıfır virgül yirmi beş moldür. E, sıfır virgül yirmi beş mol ne kadar hacim kaplar? Çarpı yirmi iki virgül dörtten arkadaşlar beş virgül altı litre hacim kaplar diyoruz. Değil mi? Asetilen sormuş zaten. Doğru, bitti. Ve yine çokça böyle karşınıza çıkacak zaten bunların özellikleriyle ilgili arkadaşlar, böyle bu sorular sıkça karşımıza çıkıyor her zaman. Bu moleküller, asetilen molekülleri polimerleşerek benzen halkasını meydana getirebiliyorlar. Bu da arkadaşlar dediğim gibi sıkça karşımıza çıkacak hususlardan bir tanesi. Diyoruz ki biz benzen polimerleşir. Asetilen bileşiği ile ilgili karpit ve suyun tepkimesinden elde edilebilir. Doğru. üç tanesi polimerleşerek benzen oluşturabilir. Şimdi anlattık, doğru. Sanayide kaynakçılık yapılırken kullanılır. Çok yüksek enerji verdiği için arkadaşlar. Bu da yine doğru bir ifade. Ve kazanım kavrama testi arkadaşlar var ders notlarımda. Bunu da çözer. Videosu da kanalımda, oradan izlerseniz başarılı olursunuz diyelim. Sonraki videolarda aromatiklerle devam edeceğiz. Görüşmek üzere.